Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu da dedi. Fil insani azmun, İnsanda bir kemik parçası var. La te'kuluhu'l ardu. Onu arz yemez. Ebeden. Ebediyen. Minhu yurakkabu. İnsan ondan terkip edilir. Tekrar yani üst üste bindirilir. İnsanın biliyorsunuz yaratılışı terkip. Başta da böyle yaratılıyor. Hücre, hücre, hücre böyle bölüne bölüne, çoğala çoğala. Üst üste bindire bindire, giydire giydire, biçim, şekil, dönüştüre dönüştüre ortaya insan çıkıyor. Terkip böyle bindirme demek, giydirme gibi bir şey. Kalu dediler ki, ve eyyü azmin huve ya Resulallahi. Hangi kemikmiş o ey Allah'ın Resulü diye sormuşlar. Allah'ın Resulü de acbu zenbi diye cevap vermiş. Bu kuyruk sokumu dedikleri kemik herhalde. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak yoktan var ettiğini, yoktan yarattığını söylüyor. Yeniden yaratacağını haber verdiğinde müşriklerin, kafirlerin, iman etmeyenlerin diyelim, bunu muhal saymasını Hak Teala reddederken sen bunu ikinci kez yaşadığında mı şaşkınlık sergileyeceksin? Aa nasıl oluyormuş ya, bizi gömmüşlerdi, tekrardan gömülenler bir daha mı diriliyormuş diye. İnsanlar bunu reddedince, bunu muhal sayınca Cenab-ı Hak önce ilk yaratılışınıza bakın. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ. Bize güya örnek veriyor bu kemikler. مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ وَلْيُحْيِيهَا الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ. İlk inşa. Dolayısıyla ilk inşanın bakiyesi, mefkuresi. Yani acbu zenb tam olarak şu kemiktir veya işte şudur dan ziyade ilk inşadan almamız gereken ibret önemli. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. İlk inşayı gördünüz. Bu mevcut inşamız ilk inşamız. Ve buradan فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ, öğüt almaz mısınız? İlk inşamı ortaya çıkaran hiç yoktun. Zira ikinci inşamı haydi haydi çıkarır demen gerekir. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in haber verdiği husus aslında hani o gün için insanların hiç tahayyül bile edemeyeceği. Bunu acbu zenb üzerinden ifade etmiş olabilir. Yani DNA'yı da böyle söylemiş olabilir. Bu şu ayetlerle de uyumlu. Yani Cenab-ı Hak tohumun topraktan canlanıp çıkmasını, filiz verip çıkmasını, uzun kışın ölümü ardından baharın envai çeşit bitkileriyle, envai çeşit diğer mini minnacık canlılarıyla yeniden hayata kavuşturulmasını hep buna örnek verir. Yani siz de böyle olacaksınız diye. Fanzur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. Bak Allah'ın rahmetinin izlerine ki nasıl ölümünden sonra yeryüzüne hayat veriyor. İnne zâlike lemuhyil mevtâ. İşte ölüleri diriltecek olan da odur. Ve kezâlike tuhracûn. Siz de böyle çıkarılacaksınız diye var olan gözümüzün önünde gördüğümüz, bildiğimiz ölümünden sonra işte tohum dediğin şey nedir? Cansız esnada değil mi? Tohum öyle bir yazılım. Ama bir hareket başlıyor ve çatlıyor ve o başlayan hareket ile Hayati faaliyet sergilemeye başlıyor, çoğalmaya başlıyor ve filiz veriyor, çıkartıyor. Oradan yemyeşil yapraklarını, sonra mahsullerini veriyor. Bunlara tanık oluyoruz. يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَمُخْرِجُ الْمَيِّتِ مِنَ الْحَيِّ. Dolayısıyla insanın ilk inşasının geride bütün yazılımına sahip bir şey bırakabildiğine dair bu düşünce ufku bile o zaman açısından böyle bir şey tasavvur edilemez bir şeydir yani. İnsanın böyle her şeyini ihtiva eden kaşı, gözü, göz rengi. Çünkü biz bunu bugün biliyoruz. Küçücük mini minnacık bir yazılım içerisinde insanın bütün özellikleri saklı. Ve bu tevarüs ediliyor. Buna gönderme yapan bir ifadesiyle dahi çok ilginçtir.